Gebereceksiniz.
Oyunda bir türlü evlenemediğimiz kadına aitmiş bu köy. Ulan o kadın da ne istedik vermedi bize hiç. Regia diye bir tane kraliçe var. Biz bunu ama neler neler. Yazdık, yürüdük, koştuk, zıpladık. Regia bize varmadı bir türlü. Kraliçe 46 yaşında. Diyoruz bu saatten sonra sen bir şeyin de olmaz. Gel işte çözelim bu işi. Yok vermedi. Dedik kızını ver bari o zaman. Kızını da vermedi.
Ben dövüşeceğim diye bekliyorum. O kadar çok adam toplamışım ki onlar hepsini gebertiyor. Ben atın başını sağdan sola çevirene kadar hepsi ölmüş oluyor.
Sen dövüş istiyorsan tatava yapma. Dövüş istiyorsan arenaya girersin. Sen girdin mi arenaya?
Ya korkuyorum ya.
Tabi belli.
Beni öldürür gebertirler diye korkuyorum açıkçası. Sen varmıyorsan bari kızını ver dedin.
Evet.
Püh.
Sonra gittik kızına. Dedik ki <laughs> kızı diyor ki ben sizi tanımıyorum beyefendi, nereden tanıyacağım diyor. Anana sor, anan <laughs> tanır beni diyor. <laughs> Konuştum konuştum. Yok o da vermedi. Oo, turnuva varmış.
Turnuvaya katıl.
Hadi katıl. Hadi katıl peki.
Hadi katıl. Gebereceğim az sonra.
Yani tamam.
Just then.
Ben geberdim. Ne olacak şimdi?
Vur. Üstüne doğru git. Heh. Kalkanını kaldır. Bir şey olmadı be. Aga be. Ne yapıyordun? Bu ne ki?
Öldüm mü?
Ne yaptın şimdi sen?
Ben ne bileyim, ne yaptığımı mı biliyorum ben?
Sakin ol ya.
Geberdim. Ben sana ne dedim?
Ya.
Arenaya gir, arenaya gir. Ben sanki mızrak kullanmayı öğrendim.
Tamam.
Ben geberdim. Ne olacak şimdi? Oh!
Asabım bozuldu.
<laughs> Manyak ya.
Bir sürü de param var. Diyorum bak diyorum kızım 1 milyon param var seni yaşatırım falan diyorum. Yok diyor anneme sor diyor. Lan diyorum annen zaten istemiyor diyorum. <laughs>
<laughs> Peki niye sen tutturdun o kadar kızı alayım diye?
Ya ikisi de güzel. Güzel kadın yok ki, herkesin ağzı yamuk.
Güzel diye mi almaya çalışıyordun? Bu kadar mı?
Ortaçağ abi niye bakıyorsun? <laughs>
Hayır, oyunda sana bir faydası olacak mıydı yani?
Ya kaleye koyuyorsun, kaleyi çekip çeviriyor işte. Ne kadın ne yapar?
Bunun dayağı gelmiş ha. Sana evlenme teklif edildi.
Bana mı? Süper, evliyim, karımlayım ya şu anda.
<laughs> Benim az önceki üstüm başım nerede ya? İğrençmiş sosyal kıyafetim.
Dur. Bir de şehirdesin ya.
Kıyafet değiştireceğim. Altın aldım. Para kazandım. Hemen alışveriş yapmam lazım. Bana mangoyu getirin.
De.
Mango veya Zara.
Kraliçe diye benim yazdığım kadın. Onun çeyizi çok iyidir. Kızının çeyizi de çok iyidir. Çeyizleri de çok iyi oluyor bunların. Çeyizini de satarız diye düşünüyordum. Vermediler.
Ya soylu kadın sana niye varsın?
Doğru. Ben de öyle dedim. Arif ticaret.
Allah'ın tüccarı.
Arif ticaret dedim belli.
Pislik içinde köyden köye gidiyorsun.
Ha, üzüldüm.
Ay Allah.
Pislik içinde gitmiyoruz be. 40 tane katırımız vardı bizim. Giderdim 1,5 milyon lira param var mesela, tamam mı? Köyün muhtara derdim ki muhtar benim 1,5 milyon lira param var. Al şu 10.000 altını bana 10 tane bakire getir derdim mesela.
Allah.
Orta çağda böyle olmuyor mu işler?
Hayır.
Nasıl?
Muhtarlar pezevenk değildir.
Vardır ama köyde bir sürü bakir kızı olan birisi herhalde.
Sen niye apır sapır konuşuyorsun bakir kız makir?
Orta çağ değil mi kardeşim? Bakire kadın arıyoruz. <laughs> Orta çağ böyle bir şey değil mi?
Sungur benim ağzımı bozduracaksın bak şu an. İnsan içinde ağzımı bozduracaksın ha. Çıkar beni buradan derhal.
Neyse.
Çıkar beni şuradan.
Git kendin çık. Aa, öğrenmişsin nasıl çıkacağını. <laughs> Barbaros.
Ben de böyle sizi sıkıyor muyum diye bir yandan.
Sen hanıma sorsana, kraliçe alacağım diyorum oğlum, kraliçe. Hala buradan şey yapıyorlar. Şehirleri var kadının. Cimciriyor abi, sen oradan yüklendikçe dayağı ben yiyorum diyor. <laughs>
<laughs> Oh.
Ya dalacaksınız birbirinize. Başladı dövüş, başladı hadi. Mızrak atıyorlar.
Ne yapacağımı biliyor muyum salak?
Koş vur, koş vur.
Hangisiyle ne yapacağımı biliyor muyum?
Koş da vur adam. Ay.
Ha, aldın mı?
<laughs> Bak bak.
Hangi tuşla ne yapılır haberim yok. Ama geberdim. Niye acaba? Acaba neden?
Niye ağladın ki bu kadar?
Al arenaya gir, arenaya gir. Böyle oluyor.
Geliyor böyle böyle öğreneceksin. Nerede öğreneceksin?
Allah'ım yarabbim. Sen öyle dersin hadi yallah. Yeter, bıktım senden.
Gel buraya gel gir.
Hayır gelmiyorum.
Gel şu dövüşe gir.
Ay yeter. Senin yüzünden habire geberiyorum.
Bana bak, o da kraliçe ha, cebinde ben baktım 10 bin lira parası vardı onun. Al dedim 500 bin lira vereyim karım ol dedim.
Sen kadının cebindeki paraya mı baktın? Sen kendine erkek mi diyorsun?
Kraliçem. Kraliçem dedim. Seninle bir pazarlık edelim. Sana katır koyun satayım dedim. Kaç param var dedim. 10 binim var dedi. E dedim 10 bin ne ya? Anladın mı?
Onun üzerinden ölçmüş kadının mal varlığını ölçmüş.
Fakir bir imparatoriçe yani.
Ondan sonra da vay bana kadın niye varmadı?
Fakir bir imparatoriçe yani, anladın mı? Zaten zengin imparatoriçe bize niye varsın? <laughs>
Aa, şunları izleyelim mi?
Biz bir evlenemedik.
Barbar öyle birini bulaydın.
Bulamadım.
Gerçek hayattan mı bahsediyorsun, oyundan mı bahsediyorsun?
Oyundan bahsediyorum. <laughs> Oyundan bahsediyorum be. Gerçek hayatta Asil'i ne yapayım? <laughs> Gerçek hayat mı diyor?
Ben ne bileyim neden bahsettiğim belli olmuyor senin.
<laughs>